Selamun aleyküm arkadaşlar. Komşumun arabasının bakımına değişti, devam ediyoruz. Bu videolar hep birbirine peşi peşine gelecek inşallah. Şimdi yakıt otomatiğimizi değiştireceğiz. Bunun ismi besleme pompası. Bir adet on iki on üç anahtara ihtiyacımız var. on üç tarafıyla şuradaki somunlarını, civatalarını sökeceğiz arkadaşlar. Biri bu. Ben az önce gevşettim bunları. Birisi de şu.
Ha, iki tane vidası var.
He, iki tane.
Tamam.
Biri somun, biri civata. Bunları sökeceğiz. Bir adet de düz tornavidaya ihtiyacımız var. Bunları da gevşettim. Şöyle.
Kelepçe için.
Evet. Şöyle çekiyoruz. Soldaki sola, sağdaki sağa. Ha, içinde basınç kalmış.
Komşumuz şeyi de kendi değiştirik filtreyi.
Filtreyi değiştirmiş komşum.
Ha.
Zaten giriş dönüş diye burada gözüküyor arkadaşlar. Filtre olan genellikle dönüşte olur. Ee, şeyin pompanın çıkışına bağlı olur. Oradan gidip de karbüratörün memelerini tıkamasın diye. Bu civatamızı aldık. Şimdi somunumuzu alıyoruz. Heh. Şöyle pompamızı şöyle tutuyoruz, aşağı yukarı sallıyoruz. Yerinden boşanması için. Bakın boşandı. Çekiyoruz. Pompamız bu.
Eski pompamız bu.
Evet, besleme pompamız.
Evet ustam.
Şurayı bu braketin altından yağ gelmediği için braketin üçüncü civatasını sökmüyoruz arkadaşlar. Şuraları güzelce temizleyeceğiz.
Sağlam yani.
Ondan sonra önce bezle sileceğiz. Sonra bakacağız conta parçası varsa. Ama yok, contamız çok güzel sağlam. Şurada bir de ince conta var arkadaşlar şu yüzeyde. İnce bir conta var. Hatta şurada katmanı gözüküyor.
Evet.
Güzelce temizleyeceğiz. Çok hafif bir siyah veya kırmızı sıvı conta sürüp yeni pompamızı takacağız. Civatamızı temizledik.
Yerini temizledin mi ustam?
Yerini temizledim. Nasıl temizledim? Şöyle bezle sürterek güzelce kuruttum. Balata spreyini verir misin komşum?
Mülleri ver abi oradan.
Yok. Müller değil. Müller kontak spreyi. Ha, şimdi şurayı he.
Ha, balata spreyi.
Şöyle beze biraz sprey sıkıyorum.
Daha iyi temizlemek için.
He, şöyle ki buradaki yağ tabakasını öldürsün ki sıvı contamız buraya tutunabilsin arkadaşlar. Ha, orada kalmış gitmiş yağların etkinliğini yok etti şu anda. Şimdi gel hocam şöyle.
Şurada contalarımız da var arkadaşlar. Ama içerideki contamız çok güzel, sağlıklı. Ben bunları kullanmayacağım. Şöyle biraz sıvı conta alıyorum. Hafif, çok hafif sürüyorum. Heh.
Evet usta.
Şimdi yerine götürüyorum arkadaşlar. Şöyle somunu taktım. Şöyle ileri ittiriyorum. Elimi zorlaması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu içeride eksantrik miline bağlı. Eksantrik milinin doğru yerine bastığından emin olmak için böyle yapıyorum. Hı.
Sağdaki saplama, soldaki somun.
Evet.
Tamam.
Şunu da aldık. Somunumuzu da aldık.
Somunu da tutturalım ustam oraya.
Şöyle getirdik.
Şu an arabamız sıcak ustam, bir zarar olmaz değil mi?
Yok. Bunun bir sıcaklıkla soğuklukla ilgisi olmaz hocam.
Ha iyi.
Heh. Şöyle somunumu sıkıyorum. Anahtar neredeydi? Şimdi biraz birini, biraz birini sıkarak arkadaşlar dengeli bir şekilde şöyle güzelce, çok aşırı asılmanıza gerek yok.
Dengeli bir şekilde.
Sıktık. Civatalarımızı sıktık. Şimdi hortumlarımızı bağlayacağız. Heh.
Zaten o sıktığın Dyson da oradan çıktı birazcık bak.
Aynen. Sıkışınca pırtlar.
Güzel güzel sıkıştı yani.
Şimdi evet, pompamızın giriş borusu.
Borularımızı yerine geri takacağız. Soldakini sola, sağdakini sağa.
Evet. Sağdaki çıkış borusunda da filtre vardı dedik. Taktık. Kelepçelerimizi sıkacağız. Sıkacağız. Çok aşırı sıkmıyoruz arkadaşlar. Kelepçeyi çok aşırı sıkarsak da bu sefer de boruyu keser.
Hı. Boruyu.
Kelepçe boruyu keser, koparır.
Evet ustam.
Hı. Benzin pompası, yani besleme pompası, yakıt otomatiği dediğimiz malzemenin değişimi de buydu.
Evet.
Kısacık sizlere göstermek istedik. Hayırlı günler.
Evet, İrfan abinin sayfasına da abone olmayı unutmayalım.
Ha inşallah ha.
Ee, destek olalım inşallah. Beğenirsek de çok iyi olur.